Sayın Özkoç buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekili arkadaşlarım, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Irak Halepçe'de on altı Mart bin dokuz yüz seksen sekizde binlerce genç, yaşlı, çocuk, binlerce insan katledildi. İnsanlık tarihinin utanç sayfalarında yerini alan Halepçe katliamını lanetliyor, hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, içinde bulunduğumuz tıp, fakü-, e, tıp haftası, İlk tıp bayramı on dört Mart bin dokuz yüz on dokuzda kutlandı. İngiliz askerlerinin işgali altında, altındaki tıbbiyede Hikmet Boran önderliğindeki tıbbiye öğrencilerimiz binanın kuleleri arasına bir Türk bayrağı asarak işgale karşı mücadele başlattı. Diyebiliriz ki ilk tıp bayramı bir yurt savunmasıydı. Bugün de kutladığımız tıp bayramı bir yurt savunmasıdır. Tüm sağlık çalışanlarımız salgınla mücadelede canları pahasına insanüstü bir çabayla hizmet verdiler, veriyorlar. Görevimiz hakları ödenmez diyerek onları kutsallaştırmak değil, haklarını vermek ve yaşatmaktır. Salgın sürecinde üç yüz seksen yedi sağlık çalışanımız hayatını kaybetti. Bu çok yüksek bir rakam. İzin, istifa, emeklilik yasayla ağır koşullarda çalışan sağlık çalışanlarımız artık tükenme noktasına geldi. Meclis çatısı altında hepimizin sorumluluğu var. Daha fazla vakit kaybetmeden Covid sağlık çalışanları için meslek hastalığı sayılmalı, yasa bir an önce çıkartılmalıdır. Sağlık çalışanlarımıza yönelik şiddetin önüne geçilmelidir. Öz, özlük hakları iyileştirilmeli, yaşam koşulları rahatlatılmalıdır. Biz bu konuda yasa teklifini verdik. Ama eğer arzu ediyorsanız bu yasa teklifini hep birlikte verelim. Böylece sağlık çalışanlarına karşı vefa borcumuzu ödemiş olalım. Değerli arkadaşlarım, öğretmen okullarının kuruluşunun yüz yetmiş üçüncü dö-, yıl dönümü. Öğretmen yetiştirmede mesleğin icrasında da çok ciddi sıkıntılar var. Birincisi her alanda yaşanan plansızlık ve programsızlık.
Buyurun Sayın.
Teşekkür ederim. Eğitimin, eğitimcilerin de en büyük sorunu on sekiz yılda neredeyse her şehre ülkenin ihtiyacından bağımsız pıtrak gibi eğitim fakültesi açıldı. Her sene eğitim fakülteleri kırk bin mezun veriyor. Mezun olup da atama bekleyen öğretmen sayısı yedi yüz bin kişi. Öğretmenlerimiz sözleşmeli ve ücretli öğretmenlik diye üç kuruşa güvencesiz çalışmaya mecbur ediliyorlar. Kadro alabilenler açlık sınırı altında bir maaşla geçinmeye çalışıyorlar. Böyle olmaz. En büyük sorumluluğu geleceğin inşasına yüklediğimiz öğretmenlerimize daha fazlasını yapmak zorundayız. Şimdi okullar açıldı. Normalleşme sürecindeyiz. En fazla risk maruz olan öğretmenlerimizin aşılama yapılması gerekmektedir. Bir an önce vakit geçirmeden öğretmenlerimizin aşılama programına alınmasını talep ediyoruz. Eğer izniniz olursa Sayın Başkan, Sakarya Karasu İlçe Belediyesi borcu icra takibine düşen çalışanlarına ihtarname göndererek altı ay içinde borçlarını kapatmamaları durumunda
Buyurun Sayın Başkan.
İş akitlerinin feshedileceğini bildirmiştir. Gerekçeleri borç yükünün çalışanın iç, iş verimini düşürmesiymiş. A K P yönetimindeki Karasu Belediyesi zor şartlardan geçtiğimiz ekonomik sorunlarla uğraştığımız bir dönemde bu kararı alırken, insanlara bu evrakları gönderirken bir vicdan muhasebesi yapması gerekir. Pandemi sürecinde milyonlarca vatandaşımız icra oldu. Milyonlarca vatandaşımız kuru ekmeğe muhtaç oldu. Bu vicdansız kararı kınıyoruz. Bu insanlar için de Allah'tan bir nebze akıl, fikir, vicdan diliyor. Sağlıklı günler diliyor, saygılar sunuyorum.